Gözlemimiz şu: Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile en sık görüşen milletvekilleri arasında A K Parti Bursa Milletvekili Vildan Yılmaz Gürel var. Üstelik Erdoğan'ın yanı sıra Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay ve bakanlarla yaptığı görüşmelerde de iki konu mutlaka yer alıyor. Örneğin, yaşadığı ve seçim çevresi olan İnegöl'ün sorunlarını yakından izliyor, çözüm için hızlıca hareket ediyor. Daha bu ay, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum'la görüşüp, İnegöl'e planlanan sosyal konut sayısının dört yüz seksenden bine çıkmasını sağladı. Şimdilerde, İnegöl, ün içme suyu sorununu çözecek Hocaköy Barajı ile ilgili yoğun girişimlerde bulunuyor. Sohbet ederken, ihalesi geçen yıl yapılan, fakat yüklenicinin işi tasfiye etmesi nedeniyle yüzde otuz yedi seviyesinde kalan Hocaköy için yeniden ihaleye çıkıldığını anımsattı. Süreci şöyle özetledi. Konuyu Sayın Cumhurbaşkanımıza arz ettim. Yine, o dönem Tarım ve Orman Bakanımız olan Sayın Bekir Pakdemirli ile defalarca görüştüm. Barajımız da yeniden ihale edildi. Bu noktada, baraj sahasına giden iş makineleri ve ağır tonajlı araçlar nedeniyle çevredeki üç köyden gelen şikayet üzerine alternatif yol yapılacağı bilgisini de ekledi. Gürel, in duyarlılık gösterdiği konular arasında engelli gençler de ilk sıralarda. Özellikle otizm ve Down sendromunu önemsiyor. Bu konuda, A K Parti Ankara Milletvekilleri Asuman Erdoğan Farife Polat'la birlikte Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay'la yaptıkları görüşmeyi anlatırken, otuz yıl önce bu hastalıkların adı bile bilinmiyordu, fakat son dönem sayı çok arttı dedi. Söylediği şu, önerdiğim araştırma komisyonu siyaset üstü çalışıp raporunu hazırladı. Bakanlıklarımız çok güzel çalışmalar yapıyorlar, ama koordineli değil. Tek çatı altında organize çalışma için de yasa hazırlanıyor. Şimdi o süreci hızlandırmak önceliği. Türkiye'nin ikinci büyük mağarası Oylat'ta. İnegöl, mobilyası, sanayisi, tarımı, köftesi yanında Oylat'taki termal suyuyla da şifa turizmi merkezi. A K Parti Bursa Milletvekili Vildan Yılmaz Gürel. Sohbet sırasında, Türkiye'nin en büyük ikinci mağarasının Oylat'ta olduğunu vurgulayıp şunu söyledi. yedi yüz elli metre uzunluğundaki mağara gezenleri etkiliyor. Sıcaklığın yaz kış on sekiz derece olduğu bu mağara turizme açıldı. Şimdi tanıtımı için çalışıyoruz. Dünyada ilk, engelli gençler, artı bir, projesiyle üniversiteye kaydoldu. Bilmiyorduk, A K Parti Bursa Milletvekili Vildan Yılmaz Gürel. İlgiyle dinlediğimiz projeyi şöyle anlattı. İnegöl'de otizmli ve Down sendromlu gençlerimizi yaşama kazandırmak için, artı bir adıyla proje geliştirdik ve sekiz gencimizi Bursa Uludağ Üniversitesi İnegöl İşletme Fakültesi ile İnegöl'deki meslek yüksekokullarına kaydettik.
Bu noktada, dünyada ilk, dedi ve şunu söyledi. Engelli gençler üniversiteye kaydolunca çok mutlu oldular. Onlar için mezuniyet töreni de düzenledik, mutluluklarını aileleriyle paylaştılar. Gençlere ve ailelerine moral oldu. Ardından, gençlerimiz ikinci sınıfa geçtikleri için projenin adı, artı iki oldu dedi ve şu mesajı verdi. Engelli gençlerimizin yaşam standartlarını geliştirmek için çalışıyoruz. Ne istediysek veren Sayın Cumhurbaşkanımız da en büyük destekçimiz. Kritik merkezdeki Polonya'ya siyasi temas. Son dönem, özellikle Rusya-Ukrayna savaşıyla birlikte Rusya ve Avrupa arasındaki köprü konumuna gelen Polonya hem ekonomik ilişkiler hem siyasi etkileri açısından Avrupa'nın kritik merkezi oldu. Bu süreçte, T B M M'den parlamentolar arası dostluk görüşmeleri kapsamında bir grup milletvekili Polonya'ya gitti. Heyette, T B M M Dışişleri Komisyonu üyesi olan A K Parti Bursa Milletvekili Atilla Ödünç de yer alıyor. M H P Yıldırım'da vites yükseltti, ilçe divanında salona sığmadılar. Gerçi, tekrar olacak ama anımsatmakta yarar var, M H P. Geçmişte Cüneyt Karlıkıf Ali Yazır'la iki kez yerel seçimi zorladı. Yani, farklı hesaplar yapılıyor olsa da, M H P'nin Yıldırım'da tabanı ve potansiyeli var. Bu durum, ilçe divanı toplantısında Barış Manço Kültür Merkezi salonunun dolup taşması ve sergilenen heyecanla görüldü. Salonun dışında bile çok sayıda partili vardı. M H P Yıldırım İlçe Başkanı Kadir Taşçı'nın konuşmasında, Yıldırım'ı karış karış geziyoruz, diyerek yaptığı bilgilendirmede salonun nasıl dolduğunu gösteriyor. Yıldırım'daki altmış dokuz mahallenin altmış birinde mahalle sakinlerimizle bir araya geldik. Sohbet ettik, kendilerini dinledik, dertleştik. Sivil toplum kuruluşlarımıza, hemşehri derneklerimize, esnaf odalarımıza, spor kulüplerimize ziyaretler düzenleyerek herkesle hemhal olduk. Atlas çiftçisine yüz çilek fidesiyle destek. Pazarda gıda ürünü fiyatlarının yüksek olduğu, tarımsal üretimin sorunlarıyla öne çıktığı süreçte Nilüfer Belediye Başkanı Turgay Erdem'den örnek bir hareket geldi. Çiftçi üretmeyip toprağa küserse tarım gerçek anlamda bitecek, diyen Erdem, sıkıntılı süreçte destek olmak amacıyla Atlas Köyü üreticilerine Nilüfer Belediyesi olarak yüz bin çilek fidesi dağıttı. Köylünün buna gerçekten ihtiyacı vardı.